Kuzenlerin en yaramazına veriyorum. En kurtlusuna.
Dünyanın en süslüsüne veriyorum.
Evet arkadaşlar, ben de kuzenlerimizin en ama en spor yapanına veriyorum telefonumuzu.
Telefon yine bana geldi. Çok merak ediyorum ama kuzenlerden en tatlısına veriyorum.
Arkadaşlar, sıra bana geldi. Bana ne dediklerini hiçbir fikrim yok. Şimdi düşünüyorum. Az önce Zeynep ablam gelmeden Zeynep ablam gelmeden Zeynep ablam gelmeden ben dans ediyordum, dans olmuştum. Şimdi grubun en yaramazını veriyorum arkadaşlar.
Dünyanın en güzeline veriyorum.
<laughs> Arkadaşlar, telefon yine bana geldi. Yavuz kim ne dedi hiçbir fikrim yok. Kuzenlerimden en, yani hatta dünyanın en sevimlisine veriyorum.
Evet arkadaşlar, telefon bana geldi. Neden dediğini hiçbir şekilde bilmiyorum. Ben de şu an dünyanın en iyi kuzenlerinden en iyi kuzenine veriyorum. Diyeceğimi sandınız. Tabii ki de hepsi benim en güzel kuzenim. O yüzden şu an kuzenlerimizin en makyaj yapanı ve sevenine veriyorum.
Telefon yine bana geldi. Çok korkuyorum. Ben en süslü, takıcı, böyle hep kıyafet değiştiren birine veriyorum.
Arkadaşlar, Zeynep ablam bana gene ne dedi acaba? Çok merak ediyorum. Acaba ne dedi Zeynep ablacığım? Şimdi ben grubun en beni güzeline veriyorum.
Dünyanın en çirkinine veriyorum.
Arkadaşlar Yavuz bana. Acaba ne dedi? Çok merak ediyorum. Ne yaptı acaba? Ne dedi? <laughs> Şimdi grubun en düşüneyim. Düşüneyim. Onun odasında olduğuna veriyorum. Biraz komik oldu ama neyse.
Evet, ben en böyle rahat, en şey olana veriyorum.
Arkadaşlar, telefon yine bana geldi. Son olarak biz sabahlarken kuzenlerle ilk uyuyanı ve Türkçesi çok güzel, yani konuşmasına bayıldığım bir kuzenimize veriyorum. Telefon bana geldi son olarak.